Kırmızı arabanın 302'nin birleşimi. Arabada benim şeyim var. Anım var.
Sosyal medya hesabımız Hikmet Dayı.
İstanbul'daki fuara katılmak için İstanbul'a geldim. Evet, fuarda ilk ziyaretimizi Serdar kardeşimin yanına yapıyoruz. Serdar uzun zamandan beri ben hayranlıkla takip ettiğim güzel kardeşlerimden bir tanesi.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Gerçekten enerjisi çok yüksek.
Çok çok
Hani geçen sene ben fuara katıldığım zaman herkes geliyorlardı, o Hikmet dayı falan böyle samimi havada. Ben de yıllardan beri tanıyormuşum gibi Serdar'la. O da aynı enerjiyi verdi bana, sağ olsun.
Eyvallah abi, sağ ol. Seni biz de kameralardan, ekranlardan tanıyoruz abi.
Serdar'dan <laughs> eyvallah. Ben şimdi şey yapıyorum. Serdar'dan çok öğreneceğim şeyler var. Mesela şu alttaki piston sistemleri falan benim araca gerçekten istediğim sistemlerden bir tanesi.
Çözeriz abi.
O da Dikili'deymiş zaten.
İşimizi
<laughs> En kötü ihtimalle basar gideriz Dikili'ye. Kardeşim burada takıldık, bunu yapar mısın, yapar mıyız falan filan.
yaparız. Yaparız.
Yaparız, her türlü yaparız diyor, sağ olsun.
Sıkıntı yok. Yaparız. Ne olacak sonuç itibariyle iş.
Eyvallah.
Her türlü çözeriz yani.
Çözeriz değil mi?
Problem değil.
Çözülmeyecek bir şey yok.
Yok.
Yolunuz bahtınız açık olsun kardeşim.
Sağ ol abi.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Her zaman her yerde görüşmek üzere.
Karavan fuarından görüşürüz. İlk defa tanışıyorum Serdar kardeşimle, gerçekten büyük enerji aldım. İnşallah başka kamplarda falan. Ben karavanımı yaparsam mutlaka ilk yapacağım şeyi ben onu istiyorum. Buradan bunun sözünü vereyim. Belki de ilk kampı Serdar neredeyse orada yapmak istiyorum.
Evet, aynen. İlk kampı beraber yapacağız arkadaşlar. Bizi takip etmeye, beğenmeye ve abone olmaya devam edin.
Efsane karavan yollarda. Evet.
Hikmet abimi ve bizim kanalımızı destekleyin. Sağ olun, çok var olun.
Görüşürüz. Şu bizim videolarımıza sürekli yorum yapan bir güzel bir abimiz var. Hakuta Matata, onunla karşılaştık.
Hakuna Matata dayı.
Hakuta Matata mı?
Hakuna Matata Afrika'da anlamı Selim ben daha iyi biliyor.
O Afrika.
Benle yaşadığı için beraber yaşıyoruz genelde. Beraber karavanlarımızı yaptık. Afrika'da anlamı şu: hayatta hiçbir şeyi problem yapmayın, sıkıntı haline getirmeyin.
Kafaya takma.
Kafayı tak.
Kafayı takmayın. O zaman Hakuta Matata arkadaşlar. Hakuna Matata.
Onun için Hakuna Matata.
Hakuna Matata.
Hakuna Matata.
Onun için her videosunun sonunda vardır. Instagram'da falan bakarsan.
Evet. Aynen.
Hakuna Matata.
Dayı da takip ettik. Esra Hanım sayesinde kendisiyle tanıştık.
Eyvallah.
Burada da canlı
Aynen.
Aynen.
tanıyoruz.
Evet.
Herkese Allah böyle güzel insanları tanışmayı nasip etsin arkadaşlar.
Eyvallah. Çok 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 teşekkür ederim. Sağ olasın.
Herkese, hepimize.
Eyvallah. Yalnız senin karavan, şimdi az evvel karavanın fotoğrafını gösterdi bana da gerçekten görmemiş ben daha önce. Çok güzel bir karavanı var. Çok güzel bir karavanı var ya.
İnşallah yollarda hep beraber karşılaşırız güzel insanlar.
Ben renklerini bayıldım özellikle. Gerçekten çok. İnşallah karşılaşacağız ya.
İnşallah abi, inşallah.
Kamplarda falan böyle fuarlarda falan değil.
İnşallah.
Mutlaka karşılaşacağız.
İnşallah bir şu kötü havalar gitsin, bir bahar yaz gelsin.
Ben bu arada bu arkadaşlar şey söylüyorum. Ben karavancı değilim. Gerçekten karavancı değilim ama karavancı dostlarım çok var. Allah eksikliklerini göstermesin hiçbir tanesini.
Sanırım yaz sonunda ben yaparım karavanı da. Önümüzdeki sene kamplarda karşılaşırız diye düşünüyorum.
İnşallah abi. İnşallah karşılaşırız.
İnşallah. Şimdi Beykamp'tan en yakışıklılarından Haluk abiyle beraberiz.
Hey, merhaba abi, hoş geldiniz.
<laughs> Haluk abi merhaba abi.
Nasılsınız?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Bizler deyiz, sağ ol abi.
Ne var Kadir Hocam sana mı bıraktı burayı?
Vallahi 20 dakika yok olacağım dedi. Nereye gitti bilmiyorum.
20 dakika. Kadir Hocam senin mekanına geldik. Haluk abiyle beraberiz. Sen yoksun piyasada.
Evet, ev sahibi benim.
Ama ev sahibi bu. Evet. O zaman sohbet başlasın arkadaşlar. Geçen sene Haluk abilerle birlikte güzel bir fuar geçirmiştik.
Kamp yapmıştık, çok güzeldi.
Kamp yapmıştık buraya. Çok güzeldi.
Evet, evet, evet.
İyisin Haluk abi.
İyiyim Allah'a şükür ya. Ne yapalım?
Aman iyi olsun abi.
İyi gidiyor Allah'a şükür.
Evet. Ben de geldim eski dostları bir göreyim dedim bakayım. Bir ziyaret edeyim.
Çok iyi ettin ya. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Çok iyi yaptın.
Arkadaşlar görüşürüz. Biz fuardayız. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sıvan Karavan'a geldik. Sıvan Karavan'da Taylan abiyle konuşurken yanımıza kim geldi? Akın kardeşim geldi sağ olsun. Üçümüz beraber oturduk sohbet ediyoruz. Taylan abiyle ben uzun zamandan beri tanışmak istiyordum gerçekten.
Ya
Çok değer verdim. Kişilerden bir tanesi.
estağfurullah, sağ olun ya.
Bu işe gönül vermiş.
Şaşırdım ya birden böyle göründü. Ya en son tanıştık dedi. Ben de bakıyorum. Diyorum ama acaba mı diyorum.
Acaba ama Taylan abi o kadar çok şey var ki geleni gideni sağ olsun.
<laughs> Yok yok.
Allah eksikliğini göstermesin.
Olur mu, ne demek?
Yani beni tanımayan olsa doğal.
Ama abim ünlü artık, herkes tanıyor.
Yok yok ünlü falan değilim ama sağ olsun böyle.
İşinin ünlüsü o.
Yok.
Yani benim otobüsüm olsaydı herhalde size gelecektim ben. Nereye gideceğim?
Eyvallah çok teşekkür ederim abi sağ olasın.
Ama karavan için size...
<laughs> Abi bir dakika bende otobüs var ben yaparım. İçi içinde sana geleyim ben, olur mu? İçini nasıl yapacağız falan fikir verebilirsin.
Estağfurullah olur mu? Ne demek?
Olur mu abi ya?
Ya peki fikir veririm de.
Bir de bu arada
Ama siz tam zamanlı yaşıyorsunuz.
Tam zamanlı yaşıyorum.
Dolayısıyla yani müthiş.
Peki çok teşekkür ederim.
aynen.
Bunu burada söylemeniz de güzel.
Taylan Bey'deki deneyim herkeste yok.
Sağ olun. Eyvallah da bakın gideriz be.
Ben şimdi komşu geldim şeye.
Bursa'ya git.
İstanbul'da bir şubemiz var bizim.
İstanbul'a gel.
Ha.
Evet, onun kamp alanına çok yakınım.
Süper.
Yürüme mesafesi 5 dakika.
Süper.
Artık akşamları falan değilim, ben ara sıra geliyorum.
Pazardan sonra orada mısınız?
Ben Bursa'dayım. Ara sıra geliyorum ben İstanbul'a.
Tamam biz de Bursa'ya geliriz. Ne yapalım Allah Allah.
Geldiğimiz her zaman beklerim. Başım üstüne yerim var abi.
Aa, çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar karavan fuarında böyle güzel dostlarla tanıştık, görüştük. Tanıştık derken Taylan abiyle yeni tanıştık zaten. Akın'la pazar günü beraberdik.
Geçen hafta sonu beraberdik.
Evet.
<laughs> Uludağ'da.
Bugün uçuşa gidiyor arkadaş. Nereye gidiyorsun abi?
<laughs> Bu akşam Kuala Lumpur.
Hayırlı yolculuklar. İyi uçuşlar diyorum.
Sağ ol.
Biz de otele gidiyoruz.
<laughs> Otel burası.
Burası yani.
Ben de Kuala Lumpur'da otelden çıkamıyordum. Yasak çünkü bizde de karantina kuralları gereği. Tabii böyle özel maskeli adamlar sizi karşılıyor, otele götürüyor, üzerinize sprey sıkıyorlar falan.
Tabii.
Ana.
Tabii hiçbir sizinle muhatap olmuyor. Kartlarınızı alıyorsunuz. Otelde odanıza çıkıyorsunuz. Kapınızı kilitliyorlar. Ondan sonra şeyde 4 saatte bir yemek getiriyorlar, o kadar.
Niye?
Kapıya bırakıp kaçıyorlar.
Kapıdan yemek verip
Baba Kuala Lumpur'a falan gitmeyin.
Çıkmak yasak.
<laughs> biz burada.
Bedava bilet bulsanız da gidin.
<laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla bugün şeye gidiyoruz. Kocaeli'ye kampa gidiyoruz. İlk defa kamp yapacağız arkadaşlar. Eşimle birlikte. Umarım iyi geçer. Bir bakacağız bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Büyükşehir Belediyesi'nden Yasir kardeşim ve İsmail abimiz geldiler bizi almaya. Güzel bir gün geçecek inşallah. Bakacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canla başla diyor.
Evet. Kaldığımız karavanı göstereyim arkadaşlar. Carpentero karavanı. Sağ olsunlar arkadaşlar geldiler. Şimdi daha doğru çıkıyoruz. Güzel bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Görüşürüz. Evet Ercan.
Merhaba, Hikmet dayımız da burada.
Merhaba Ercan Bey. <laughs> Günaydın Ercan.
Günaydın arkadaşlar.
<laughs>
Ben arkaya mı geçeyim?
Bu da geliyor mu bizimle?
Bu bizim bak Misi'miz.
Merhaba. Merhaba, tanışalım.
Adı Misi onun.
Merhaba Misi.
Panda görünümlüdür biraz.
Misi ne haber? <laughs> Ay maşallah sana. Ay.
Bak bundan da korkmayın.
Yok yok, ben köpekten korkmam. Köpekler benden korkmam.
Tamam.
Gel. Boya bak.
Bu da Emrah.
Emrah mı?
Evet.
Küçük Emrah mı? <laughs>
Baya büyük bir Emrah aslında o.
Gençler gelin.
Oo, hemen ödüllerimiz.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Onlar da can.
Günaydın.
Günaydın. Biz YouTuber'lar böyle sürekli işte telefonlar ellerinde falan.
<laughs>
<laughs> Ercan ben bu arada.
Evet arkadaşlar.
Baran memnun oldum.
Geldik. Ercan'la biraz geciktik ama neyse. Geç olsun güç olmasın. Şimdi yola düşelim.
Çok büyük bir alana yerleşmiş durumda bu etkinlik. Şu anda üzerleri örtülü ama yaza çalışmalarımız devam ediyor. Aşağıda at alanlarımız var burada.
Şurayı gösterelim. Şöyle dönebiliriz.
Gökbörü değil mi?
Gökbörü etkinliklerimiz düzenleniyor. Atlı sporlar yapılıyor. Tüm buradaki zemin düzlemini, etrafın çevrilmesini biz yaptık.
Evet.
Çok iyi.
Çeşitli atlı sporlarımız var. Atlı okçuluk, şu anda adı aklıma gelmeyen birçok spor dalı var.
Cirit var değil mi?
Cirit,
Cirit var.
Evet, o da bizim atasporumuz.
evet evet. Aynen.
Evet.
Şu gördüğümüz alanda bunları gerçekleştiriyoruz. Dinlenmeye çektiğimiz atlarımız burada yayılıyorlar.
İnşallah kar yağacak. Kar yağacak, kar yağacak.
Etkinliğimiz otağı çadırlarımızda gerçekleşiyor. Her bir otağı çadırında farklı bir medeniyeti anlatıyoruz.
Çok güzel. Çok iyi.
Türk dünyası böyle bir şey.
Böyle. Aynen, harika.
Evet.
Her yönüyle çok güzel.
Şimdi karavanların yanına gideceğiz.
Aynen.
Yukarıda iki tane daha karavan var.
Evet.
Üç karavan yan yana olacağız bakalım. Orada görüşürüz o zaman.
Şu an Keles Kocaeli'ye geldik. Keles Belediyesi'ne ait sosyal tesiste kahvaltımızı yaptık. Dostlarla sohbet ettik. Şömine başında. Burada abilerimiz gelmişler, sohbet ediyorlar. Merhabalar efendim. Evet, karavan kampı ile alakalı buraya gelip de elektriğinizi alıp tuvaleti ve sosyal tesisi olan güzel bir tesis. Şimdi kar yavaş yavaş başladı. Geçtiğimiz haftaya varmış ama erimiş karlar. Lodos'ta yağmur götürmüş şeyi. Biz de kahvaltımızı yaptık şimdi. Karavanımıza doğru devam ediyoruz bakalım.
Evet, Allah'tan yanımızda karavan konusunda deneyimli bir arkadaşımız, bir kardeşimiz var.
Karavan surfing.
Ercan, karavan surfing.
<laughs>
Gerçekten karavan konusunda çok deneyimli. O var diye zaten ben de katılmak istedim. Çünkü ben tek başıma gelmiş olsaydım herhalde beceremezdim. O bizi yönlendirecek.
Becerirsin abi, becerir. Hiçbir sıkıntı yok.
Yok değil mi?
Karavanlar artık bütün sistemleri falan var zaten.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Hava çok güzel. Yumuşamış. Şahane olmuş.
Gidiyoruz. Karavanlarımızın yanına yeni bir karavan tecrübesi, başka bir karavan. Bu da soğukta. -9 falan olacak galiba.
Korkutma insanları o kadar ya. -9 olmaz.
-9 olacak. Hikmet abi.
<laughs> Karavanlarımız burada. Karavanları konuşlandırdılar buraya. Şimdi burada kalıp bugünü ve yarını, bu akşam buradayız. Karavanlarımıza geçireceğiz. Çok güzel karavanlar. Hepsi yeni. Biz bunda kalalım. Biz bunda kalalım. Biz şunda kalabilir miyiz biz?
Tabii ki.
Tamam. Ben bunu sevdim.
En güzel manzaralı yerde kalın siz.
<laughs> Ama sen çok kalmışsındır abi.
Ben çok görmüş oldum.
Biraz o kadar.
Çok kaldım. Aynen.
<laughs> Lütfen seçme hakkım olsun. <laughs>
Hikmet dayı ne yapıyorsun?
Ya dayıcım ne yapayım? Gecemiz renkli olsun diye ışıklar koyuyorum.
Vay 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 ledlerimizi.
<laughs> Benim bir adım da Hiklet.
Yani?
Yani
He, Hiklet.
Hiklet.
<laughs> Çok iyiymiş.
<laughs> Ailede öyle derler bana. Hiklet derler.
İçeride Nilgün Hanım da kitabını okuyor.
Evet.
Manzarada ve basto çalışıyor. Birazdan ateşimizi yakacağız. Tabii ki
Merhabalar.
Kültür Turizm Tanıtma Birliği filamamız ve Baran da burada.
Merhabalar.
Baran sağ olsun bütün hazırlıkları yapıyor. Bayağı Baran karavancı olmuş.
Baran Teknik.
Sizlerden öğrendiğimiz kadarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet evet, bayağı karavancı olmuş.
Baran tam teknik servisi ya. Var ya bu işlerden gerçekten hiç bize elimizi sürdürmüyor.
Bence de.
Bize de bırakın biz yerleştiririz, yaparız.
Çok şükür.
Vebas üçünde Webastos'unu açtık. Elektrik bağlantılarımız yapıldı.
Elektrikleri bağladık.
Sularımız doldu.
Aynen.
Çok güzel.
Su deposu hatta biraz yukarıda olmasına rağmen, biliyor musun su deposu nerede?
Gördüm yukarıda.
Biraz yukarıda, evet.
<laughs> Biraz onda biraz sıkıntı var yani.
Evet, biraz kaldırmak gerekiyor değil mi?
Evet, su deposunu aşağıya.
Ama zor olan her şey güzeldir.
Değil mi? Evet evet.
Niye yukarıda yapmışlar sence?
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Acaba majörite falan çalışmadan direkt yukarıdaki basınçta mı şey yapsın diye.
Ben bilmiyorum abi. Bence aşağıda olması lazımdı. Çok bu konulara girmeyelim <laughs> bunları şimdi. <laughs> Karpento ile ilgili. Ama hani bir sebebi vardır.
Ha, o vardır onların. Vardır bir sebebi.
Ama şeyle doldurmak çok zor oluyor.
Bidonla.
Yani 20 litreyi oradan
Aynen.
Evet.
doldurmak çok zor yani.
Burada havalar soğuk olduğu için buradaki sular donmuş arkadaşlar. Aşağıdan bidonla su taşımak zorunda kaldık.
Evet.
Allah razı olsun, sağ olsunlar.
Orası, şurası tuvaletler ve ama oradaki sular da donduğu için aşağıya nereye, sosyal tesise gidiyorlar.
Sosyal tesisten su alıyoruz.
Sosyal tesisleri.
Aynen. Ağaçlara falan baksanıza ya, ağaçların güzelliğine.
Biraz sonra kamp ateşimiz yanacak. Evet arkadaşlar, çam kokularının içinde çok güzel bir yer burası arkadaşlar. Yani karavan kampı için ideal bir nokta. Kış kampı sevenler özellikle. Gerçi baharda, yazın da çok güzel burası. Ayrı mevzu ama kış kampı için de güzel bir yer. Kayak yapmayacaksınız. Snowboard, kayak yapmak istemiyorsanız yani burası çok güzel. Tuvaleti var. Sosyal tesisi var. Karavanınız yoksa bungalov evleri var. Keles Belediyesi'ne ait bunlar. Gerçekten çok güzel. Kocaeli'deyiz. Çok güzel bir etkinliğimiz var. Sağ olsunlar. Bursa Büyükşehir Belediyesi bu karavanı bize tahsis etti. Biz de bunun tadını çıkartacağız. İçeride eşim Nilgün kitabını okuyor. Nünüm merhaba. Kitap mı okuyorsun? Gel abi gel. Evet. Karavancı arkadaşlarımız gelmeye başladılar. Bu da Bursa'dan sevdiğim bir kardeşim. Daha tanışmak kısmet olmadı. Biraz sonra tanışacağız kendisiyle.
Evet arkadaşlar. Kocaeli'deyiz. Güzel bir kar yağışıyla uyandık güne. Hava çok güzel. Yani soğuk yok. Sabah 9.30 galiba saat. Karavanlarımız burada. Berkay da geldi akşam bu arabasıyla. Ateşimizi de yaktık. Kahvemiz de oluyor. Biraz bir kahve içeriz, ondan sonra bir kahvaltı yaparız. Akşam Bursa'da İsa kardeşim geldi. Şu karşıdaki araçla. Burada İstanbul'dan Ömer kardeşlerim var. Eşiyle birlikte akşam bize misafirlerde. Herhalde o çadır kamp şeyde, araçüstü çadırda yatıyorlar. Ben biraz susayım. Şuranın sessizliğini dinleyin arkadaşlar.
Ya şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah ya. Maşallah ya. Bu ne boyu ya? He? Çok zayıf ama. Biraz hastalık geçirmiş galiba.
Olacak olacak, o çok büyük bir şey olacak.
Ama çok büyük bayağı. Bu şişmanlığa bak, şuna baksana. Dana gibi bir şey maşallah. Köpek gibi değil. Ne oluyor ya? He? Ne oluyor ya? Ayaklar ne bu? Bu ayaklar ne arkadaş? Benim ayaklar büyüklüğüne baksana ya. Maşallah ya. Pençelere bak. Aslan pençesi alt etmiş yani.